Ice Melodies.
Sevgili Ediz Hun. <laughs>
Garip dünyanın içindeki kördüğüm. Manifest bir yaşam acı gördüm. Sevgiden dışlanırım, bu da körlüğüm. Giden huzur ve ben arkasından sövdüm. Garip dünyanın içindeki kördüğüm. Manifest bir yaşam acı gördüm. Sevgiden dışlanırım, bu da körlüğüm. Giden huzur ve ben arkasından sövdüm. Katı kurallarım beni bağlayamaz. Acılara karşı hep kahkahalar. Senin için her şey güzeldir hayat. Gelip gidenlere ettir acına biat. Katı kurallarım beni bağlayamaz. Acılara karşı hep kahkahalar. Senin için her şey güzeldir hayat. Gelip gidenlere ettir acına biat. Tabi hayat içindeki asalığın bol. Kime nasıl ne zaman vereceksin yol? Her şey bir oyun, bunu biliyorum. Sağ gösterip yine vuruyorsun sol. Çoğunu al dünya, azını ver, azılı dert, hazırı yer, pazarı şer, sarayı sel, bana kötü bir eser. Dilimi sivri, kokular sindi, yaşamın fikri kafama sindi, periler bindi, sonu afilli, bana hayırlı. Varlığına öfke maaş, şeytanını atar taş, göz yaparken çıkar kaş, dünya söyle yaşın kaç, benim ala beynim aç, dünya tek karede maç, dünya tek karede maç, dünya tek karede maç. Varlığına öfke maaş, şeytanını atar taş, göz yaparken çıkar kaş, dünya söyle yaşın kaç, benim ala beynim aç, dünya tek karede maç, dünya tek karede maç, dünya tek karede maç. Garip dünyanın içindeki kördüğüm. Manifest bir yaşam acı gördüm. Sevgiden dışlanırım, bu da körlüğüm. Giden huzur ve ben arkasından sövdüğüm. Garip dünyanın içindeki kördüğüm. Manifest bir yaşam acı gördüm. Sevgiden dışlanırım, bu da körlüğüm. Giden huzur ve ben arkasından sövdüğüm.